Seyfullah. Bak kedi seni bekliyor. Gelecek mi? Hadi gel. Evet. Gel bakalım.
Bunu kedi alacağım. Kediye vereceğim ben.
Arabanı mı vereceksin kediye?
Evet.
Ver bakalım. Alır mı acaba? Al kedicik. Aa, istemiyor. O yemek istiyor.
Evet.
Ver kediye.
Şuraya koyacağım.
Ay ay. <laughs> Bak. Sevilmek istiyor. Elleme ama, tamam mı?
Tamam.
Tırmalayabilir.
Evet.
Bak sana sevilmek istiyor. Ay, çok tatlı kedicik.
Aa, bak kedicik. Baksana.
Bak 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 ne yap? Aa, oynuyor. <laughs> Aa, araba oynuyor kedi. Gördün mü?
Gördüm. Bana
<laughs> Bak bak beraber oynuyorsunuz. Ay ne güzel oynuyorsunuz beraber. Ay aldı. Aldı.
Bak arabada burada. Bunu tutuyorlar.
Evet.
Tamam.
Aa, seni de tutmak istiyor. Hayır, tutamayız. Tutamayacağız.
Hadi Baksana.
<laughs> Tırnaklarına bak.
Araba
Bak bak bak.
Araba mı? Ah. Araba mı?
Seninle oynamak istiyor bu.
Evet. Bak.